Herkese selamlar arkadaşlar. Bizim burası bugün o kadar esiyor ki şöyle göstereyim. Balkonum falan o kadar esiyor. Şu ceviz ağacının e, nasıl estiğini bir bakın. O kadar rüzgar var ki bütün çiçeklerimi buraya topladım. Çünkü çiçeklerimi balkondan atma ihtimali çok yüksek. Sabah da biraz yağmur yağıyordu. Bakın kapıyı e, rüzgar kapatıyor şu anda. Çiçeklerimi de buraya aldım. Gerçekten Eylül ayı geldi diye artık havalar da değişmeye başladı. Bugün ilk defa havanın bu kadar soğuk olduğunu gördüm. Böyle bakalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşımın evine geldik. Ee, Vildan arkadaşım. Ee, kızının doğum günü var. Böyle beni kapıda karşılıyor. <laughs> Şimdi içeri geçiyoruz bakalım.
Bir peşine alınıyor.
Ne güzel hazırlamış Vildan ablası bak. Özene bezene hazırlamış.
O kardeşin senin de var mı?
Pastası da ne güzel.
Gerisi her şey yapıyor şimdi.
Vallahi özeniyor Vildan. Ne güzel.
Şimdi şey sevimli o öyle.
He, ne güzel.
E ben öyle dedim, buzdolabına çöp ettik.
Ama güzel oluyor.
Yine yap, az yap. O da yapıyor.
Güzel oluyor.
Buzdolabı al diyor, benden gene yap diyor. Böyle bilerken bak yazık günah değil. Yazıksa yazık boş ver dedim. Kafana bile koyma.
Arkadaşım böyle süslemiş püslemiş.
Biz ben kaynana bana hiç karışmadı. Ben çok rahat. E yanında yoktu galiba ya, değil mi? Ben buradayım ama ben ona hiç karışmadım.
Ecrin Su.
Ne yaparsa yapsın. Umurumda bile yok. Gençler ne yapar?
Bir şey. Feridun ne yapıyorsunuz? <laughs> Takipçilere merhaba deyin bakalım.
Oturuyoruz boş boş.
<laughs> Siz ayrı odaya geçmişsiniz buraya.
Burası daha havadar.
Merhaba deyin bakalım takipçilere.
Merhaba merhaba.
<laughs> Vildan'ın evi ne güzel. <laughs> Çocuk odan da şey çok güzel beşiğin. Meva gezinmeye başladı. Hadi geç babanın yanına. Hadi geçin bakalım.
Evet, evet. Her gün bu nasıl çıkacak öyle dedim.
Yusuf'la görüşmüşsek.
Hadi yap aşkım sen daha.
Şimdi olacak.
Yani çocuğun nerede olduğunu öğren, yarın ben onu bulacağım.
Şöyle herkesi çekeyim.
Ana şey, iyi ki doğdun. Elsa, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Hadi. Hadi kızım.
Evet anneciğim.
Hadi.
Parmağına bak.
Hadi yap şunları da.
Büyük yaptırın. Çekin çekin fotoğrafları büyük yaptırın. İbrahim hadi.
Ne yapıyor?
Allah. Hadi yap. Hadi.
Alkışın anneciğim hadi.
Hadi kızım. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Şaşırdı.
Hadi iyi ki doğdun. Hadi üfle. O da üflesin İbrahim. Onu da üflesin.
Gözlerini aldı gözlerini.
Hadi
Hadi alkış Elisa.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun hadi. İyi ki doğdun. Şey, oynama hiç. Oh, oh, oh. Değil mi kızım? Bitti. Bitti kızım şeyi.
Nasıl
Ay,
Şey ikram edelim tamam mı?
Eller yanına ey.
Peçeteyle tut. Peçeteyle tut.
Mutfakta alırız bir tane, onlar dursun. Mutfakta yapacağız ya. Gelelim orada.
Ben, ben bunu kesmeyi bilmem.
Hayır da şey bir fotoğraf çekelim. Ondan sonra yine gelelim. Olur mu?
Keserken mi?
Hı.
Tamam. Tamam siz bilirsiniz.
Hemen iki dakikada geliyorum ben.
Tamam hadi sen çek gel.
Ama Sevim abla sen ge- gelsen fotoğraf çeksen benim
He tamam olur. Tamam geliyorum. Meva'ya bak kızım, gidiyor bak.
E, gelsene Elisa'ya. Şey,
Uzan da uzan da.
Elisa'ya.
Elisa'ya mı fotoğraf? Kızım benim. Neler biliyor benim kızım.
Aşırı gitsene aşırı.
Oo diyor.
Şey yarın sabah Necati Bey hemen aşağı iner.
Çek, çek baba çek.
Teyzemden göstere.
Çek. Çekti.
Oo diyecek. Hadi. Ay yavrum benim. Ağzını yesinler senin.
Maşallah.
Oo neler neler varmış masada diyor gibi.
Ne var burada? Burada ne var?
Annesi koyuyor ki. Annesi hepsini koyuyor ki.
He?
O
Evet, Vildan arkadaşımız şimdi pastasını keseceğiz. Servis yapmakta yardımcı olacağız.
Ah sen de kes.
Bunlar tek mi çift mi? Ecrin sen orada sabit dur kızım. İleri geri gezinme. Evet, bayağı bir varmış burada.
Şurada.
Şu kulağını babasına götür.
Herkese yetecek mi ama ona göre bir şey yap.
İşte altını da şey altı da şey altında da var ya.
Ha, altında da var değil mi? Altı biliyor mu bilmiyor mu bilemedim de emin olamadım.
Üstü sekiz kişilik oluyor dedi.
Şeyde oluyordu ya.
Altı şeylik oluyor dedi.
He, altı böyle.
Dur kuzum ben kolaları alayım.
on iki kişilik oluyor dedi. Sordum ben kendim şey yaptım da.
Hmm. Ya iyi o zaman.
Bilemedi ya.
Önce üstünü mü koyacağım?
Vallahi öyle yapacağız. Başka türlü abla şey.
Yani bunu kesmesi de şey değişik değil mi? Yani altı üstü birleşik mi ayrı mı koyacağız?
Aa, evet.
Nasıl yapacağız? Bilemedim şu an.
Şu pastaya kaç para verdim biliyor musun?
Kaç? Oh maşallah. Güzel kıymışsın paraya. <laughs>
Adam da çok...
Hiç acımamışsın vallahi.
Ad-
Sanki bir şey daha var gibi de.
Tamam herhalde. Dur ben spatula'yı da alayım. Şuradan.
Şöyle pastayı bir yakından göster Ecrin.
Anne telefonu düşürürsen telefonlu pasta olur.
Ne yapıyorsun be? İyi, komando olmuşsun galiba. Komando olmuşsun galiba.
Kimle konuşuyor İbrahim? Askerde birinle mi konuşuyor?
Şırnak'ta mısın? Birini mi görmeye gideceksin sen bu Durmazlardan dayı burada bunu soruyorlar da.
<laughs> Vildancığım bugün kesebileceğim. Ben alayım istersen. Yardımcı olayım canım.
Altına yapışmış abla da çıkmıyor altından.
He peki peki. Sen tut kızım.
Babasına götür.
Ondan
Babasına mı gitsin?
Vildan bence şu sarı, sarı şey koy İbrahim'e,
Kulaklığı.
Babasının İbrahim'e şunu koyalım.
şu sarıyı koy. <laughs> Onu koy İbrahim'e.
He, onu da koy.
Şöyle İbrahim'e şunu şöyle götüreyim.
He.
İnsanlar diyecek delirmiş mutfaktaki. Çıkar sopasından koyun yanına.
Bu da pek komik.
Ama ben kenara koymuyorum ya.
Neymiş bu be?
Boynuz anne.
Şuraya ayıralım bunu, yanlışlıkla başkasına vermeyin.
Sevim abla sen kessene ya.
Ben koyayım dur.
Kenara koyalım da şeyleri de garnitürleri de koyacağız ya.
Dur dur. Tamam. Dur ben ayarlayayım canım. Sen başka iş yap.
Şeyde.
Bulamaç oldu Vildan'ım.
Vallahi hiç
Bıçağın olmadı bir yıka.
şeyde.
Dur ben şey yapayım onu.
Bakalım koy şunu başka bir şey.
Dur başka bir tabağa.
Zeynep.
Peçete getir peçete. Şeyle yapalım.
Ecrin sen sen şuradan çek.
Altına yapışmış Meryem bunun şeyini de ondan.
Ecrin sen şuradan çek.
Zeynep çok iyi ayarlıyor yoğurtu.
Peçete alayım.
Peçete mi vereyim sana? Al canım. Komple verdim sana peçeteyi. Sen bıçağını bana verirsen.
Vildan diğerleri kim?
Doldu.
Üç tane
Şöyle buraya alalım. Şimdi diğerlerini.
Beş altı tane falan oldu, on oldu.
Bu tarafları çekmesin.
İnsanlara kolonya verdin mi bir kerecik?
Verdim vallahi verebildiğime de.
Şöyle.
Yani size verdim mi onu bilmiyorum.
Biz almadık. Kolay.
Ben de almadım.
<laughs> Vildan şu tabakları bari çıkarıversene.
Bilmem, korkuyorum valla.
Heh, tamam.
Tabakları sen çıkarıver.
Tamam.
Azıcık şu güllerden getirin koyayım etrafına kız.
Ha, olur anne.
Kaçıl bakalım Vildan. Kaçıl bakalım.
Koy koy.
Şimdi.
Al.
Sen tabağı uzat. Heh. Kenarlarına da o güllerden koy.
Dün kulakları biz yiyeceğiz.
Ondan, ondan anasına
Ben bunları hiç asla yemiyorum.
Onlar güzel oluyor. Niye yemiyor?
Tiksintilik geliyor bana onlar. Ben öyle her şeyi yemem zaten.
Bu krem şanti yemiyor biliyor musun?
Vildan bilir. Krem şanti de yemem.
Biz iş yerinde yiyorduk o çiçekleri falan. Ben yiyordum şahsen.
Ben öyle her şeyi içim alıp da yemem.
Ben de. Ben de yiyorum.
Bunlar neymiş Vildan?
Şimdi kaç kişi yetecek mi? Ben böyle koyuyorum hemen ama.
Bunlar şey herhalde, sahte herhalde bunlar bizim.
Başka var mı?
Ağzına sokayım.
Şeker hamuru değil mi onlar? Bakalım şöyle.
Heh, tamam. Buna da koy Meryem.
Getir bir tane de pembe sokayım dur.
Heh, tamam.
Bitti mi? Kaç kişiyiz?
Vallahi bilmiyorum ama bayağı bir kişiyiz de on tane daha tabak gitmedi.
iki, dört.
Tamam, daha altında duruyor ya pasta bayağı var ya. Yalnız bazı dilimleri çok büyük, bazı dilimlerde çok küçük gitti.
Ben çok mu büyüttüm kız? O zaman ayarla, kes bir ta kes yanlarında.
Hani
Aynı olsun diye.
bir tanesi demin küçücük.
Ayıracak da nasıl ufacık ufacık olacak o zaman parça parça Vildan.
Evet, olmaz.
Şeyde.
Olmaz şimdi, ay ben gene döktüm.
Şeyde.
Ama artık oldu o kadar. E, küçük olanları sonra tekrar azıcık şuradan altından koyarız. Bakarız da.
Aa, nasıl gidersin? Bak onda iki tane gül var Meryem.
Getir şey.
Ay bu da farklı desen olsun,
Şu
Başka
yürü git.
şunla.
tabak var mı?
Bunlar ikişerli. Var.
Şeyde var, altında var da.
Hani.
Vildan bak bir sürü tabak oldu.
Şu küçük oldu bak. Şuradaki küçük oldu.
Hı?
Say şu tabakları.
Bir say sen.
Ama daha on tane daha olmadı da işte bununla on tane oldu.
Getir bakalım. Say be yoksa. Aa bunda çok gül var. Üçlü.
He, onda var var.
Bunu al
Bir
Onda var.
abla.
tanesini koparayım Zeynep. Ay Zeynep beni alıyor. Vildan.
Şuradan bunu çok abla geldi ama bunu keseceğim. Dur.
Dur.
Pastayla bize <laughs> şey yaptırdı.
Şeye git.
Hadi şey Meryem.
Tamam.
Söyle yavrum.
Bir bak sen gene de yetmezse tekrar keser.
Orada
Poğaçalar
Güzelden.
bir tane koy.
Ha, onları çıkaracak mı canım?
Bu falan muhabbetini de duydum.
Ben onlar Sehpa yok mu?
Konuşmadım onunla.
Aa biraz sehpalar.
çocuk odasında.
Sehpa abi tutamı de kovanın de.
Hüsamettin abla var diye biliyordum ben. Bizim Meryem ablası hastanede.
Ne oldu?
Ona sordum dedim işi nasıl?
Burada. Meryem'e boynuzlu e, boynuzu verdi. Sen yabancı değilsin.
Bu kuru Vildan kuru pastalardan nasıl koyacağız?
Ay, bir şey İbrahim'den çok yabancı.
Vallahi ikişer tane işte bir tuzlu şey falan dikme.
E, babanın hizmeti, İbrahim'in hizmeti.
Tuzlu bir tatlı mı?
Hmm, yap işte bir şeyler.
Tamam koyacağım.
Ay yazık buna Meyrem getir.
Tamam.
Tamam sen otur.
Getir yazık buna.
Buyurun.
Öbür yanda da var sehpaları getir.
Şey de de var bak televizyon.
Öyle yanına mı koyuyorsun?
Başka bir de poğaça.
Tabak. Ben öyle karışınca içmiyorum söyle. Zaten ben yoğurtlu almayacağım ya.
Şöyle şunların üstüne üstüne koyayım.
Bana bak azar.
Tabak şey tabak mı?
Döndürdüm döndürdüm boş ver artık.
Şeyde olmasın mı? Ay ben küçük tabak alacaktım bak hiç.
Koysaydın minik minik iyi olur.
Kaseler getireyim mi cam kase?
Bence öyle yap ya, çok karıştı.
O benim olsun Meryem.
Tamam.
Hastaneye göndermişler. on dört gün pandemi oldu. altı gün izin verdiler.
Annem gökkuşağı nerede evladım?
Dava şimdi bize bakmaz o. İyi bak.
İbrahim bir yana kaysın.
Baba ben.
Tamam gel burada.
Sen buraya babanın yanına oturacaksın. Şunu hemen buraya otur.
Öte yanda var ya getirin daha sehpa.
Tamam sen burada otur. Bekle ama beni.
Ama bekle, bekle anneni, anneni bekle.
Dilek buraya koyar. O kadar.
Anneni beraber yiyin tamam.
Elinde kolusu tutar. Ben yiyeceğim.
Hayır anneni bekle. Anneni bekle bir tane.
Ee?
Buraya mı açsın? Açsana bunu çocuklar.
İstek var mı dedim ya.
Hadi bakalım.
YouTube'dan istek varsa hemen açalım.
Sana dedim istek bekliyor.
Niye açalım?
Baba ben
Hangi sanatçıyı açalım?
Ne oldu arkamda? Benim hiç fark yok.
Hepsine çıktı ben yerim.
Elbise mi çıktı?
Cengiz dedi.
Kendim.
Hadi gel sen benim kucağıma.
Buraya otur. Hemen oraya geç babanın yanına.
İçeceği getireyim hemen. İçeceklerim Meryem.
Hemen dur.
Bardakları hep aldın mı?
Abi
Bardaklar orada mı?
Ben sana keseyim sen onu ye olur mu?
Getireceğim ben.
Bu da mı mesela? Onlar yenmiyor. Tamam dur dur bir dakika bir dakika.
Ne oldu benim kuzuma? Mama yiyecek kızım şimdi. Sen bana gel de anneannenin sen mamaları. Tabii ki o.
Üstündeki gece hepsini
Kız bunu niye verdin Hüseyin'e?
Hayır hayır olsun fark etmez.
Şeyde.
Çatallar nerede? Burada mutfakta mı?
Burada.
Kalkalım.
Erkeklere verelim abla.
He, aynen. Bunları hemen verelim.
Şeyde.
Bunu getirin de var.
Onlar güzel. Şunlar ne?
Karışık dökeceğim.
Efendim.
Karışık dök, isteyen istediğini.
Aleykümselam enişte.
Al, al buradan ye.
Değilim enişte.
Sonra onu vereceğim, tamam mı? Olur olur. Tamam bunu ye, ondan sonra bunu vereceğim.
Aman bir ayırdım nasıl olur?
Yani
Şey yapayım o zaman.
Bunu ye, ondan sonra bunu vereceğim.
Ba- babama az koyacakmışım. Şey,
Az zaten ya. Az onlar.
Yarım saatte gezdiler.
Şimdi başka bayağı eksik var.
Hayvanlar
Diğer tamam kapat artık.
Lazım.